Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, İmam Nevevi Hazretleri'nin Riyâzu's Sâlihîn isimli eserinden okumalarımıza devam ediyoruz. Ve an İbn Abbas radıyallahu anhuma, evet, büyüklerin fazileti, büyüklerle oturup kalkmak, büyüklere muhabbet, büyükleri ziyaret ve kutsal mekanları ziyaret ve büyüklerden dua istemek gibi e, çok farklı e, hadis-i şeriflerin geçti ama birbiriyle alakalı olan, tazimle alakalı hadis-i şerifleri okumaya devam ediyoruz. Evet, İbn Abbas radıyallahu anhuma buyurdu ki, kale buyurdu ki, kale Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle dedi, kime li Cibril'e sallallahu aleyhi ve sellem, Cibril aleyhisselama dedi ki, ma yemnauke, seni ne men ediyor, seni ne alıkoyuyor, en tezurene, bizi ziyaret etmenden, ekthera mimma tezurene, yani buraya bizi ziyaret ettiğinden daha fazla ziyaret etmeye, daha sık sık gelmeye seni men eden nedir? Yani men eden bir şey var mıdır seni? Fenezelet, ve ayet-i kerime nazil oldu. Ne? Ve ma netenezzelu, biz ne yapmayız? E, gelmeyiz, inzal, inzal olmayız. İlla bi emri Rabbik, ancak Rabbimizin emriyle geliriz. Lehu ma beyne eydine ve ma halfene, önümüzde arkamızda ne varsa her şey Mevla'ya aittir. Raval Buhariyu. Ve Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayetle ani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'dan kale buyurdu ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam, la tuhasib, arkadaşlık yapma, illa müminen, müminlerle arkadaşlık yap sadece. Dostların müminler olsun. Ve la ye'kul ta'ameke, yemeğini ne yapma, tattırma, yedirme, illa takiyyun, ancak takvalılara ne yap, yemeğini yedir. Rava Ebu Davud ve Tirmiziyu bi isnadin ve la be'se bihi. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anh'tan rivayetle ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve selleme kal. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Er-raculu ala din, ala dini halilihi, kişi arkadaşının dini üzeredir. Yolu üzeredir. Takip ettiği kimle gidiyorsa onun huyunu alır. Felyanzur ahadukum men yuhalil. Yani felyanzur burada arkadaşına dikkat etsin. Ahadukum, sizden biri, men yuhalil, dostu kimdir? Buna dikkat etsin. Yani dostunu seçerken temkinli olsun. İyi gözetlesin. Rava Ebu Davud ve Tirmiziyu bi isnadin sahihin ve kâle Tirmiziyu hadisun hasenun. Ve an Ebi Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'tan rivayetle enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâl. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. El mer'u ma men ahabbe. El mer'u kişi nedir? Ma'a men ahabbe, sevdiğiyle beraberdir. Muttefakun aleyh. Ve fi rivayetin kâle. Bir rivayette de şöyle dendi. Kıyle li Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'a dendi ki, Er-raculu, bir kimse, bir adam, yuhibbul kavme, bir topluluğu seviyor, ve lemmâ yelhak bihim, ama o topluluktan değil. Bunun durumu ne olur?
Kale Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki el mer'u ma men habbe, velev ki o topluluktan olmasa bile o ki o topluluğa muhabbeti var, kişi sevdiğiyle beraberdir dedi. Hem müsbet manada hem de menfi manada böyledir arkadaşlar. Rabbim razı olduğu topluluklara muhabbet beslemeyi nasip eylesin. Ve an Enes'in radıyallahu anh'tan rivayetle enne a'rabiyen, bir bedevi Arabi kâleli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'a dedi ki mete saatu, kıyamet ne zaman kopacak dedi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam cevaben dedi ki ma a'dette leha, yani hani onu soracağını ben de sana şunu sorayım. Ne hazırladın? Kıy- kıyamet ne zaman kopacak? Yani hazırlığın tamam mı? Ne hazırladın? Kale dedi ki hubbullahi ve Resulü, Allah'ın sevgisini ve Resulünün sevgisini hazırladım dedi Bedevi. Allah. Kale Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyurdu ki ente ma'a men ahbebte, sen sevdiğinle berabersin. Muttefakun aleyh ve hâzâ lafzu Müslim. Ve fi rivayetin lehuma, yine Enes radıyallahu anh Efendimizin de bir e, rivayeti. Ma addettu min kethirin savmin. Ne yapmadım? Ee, yani lehuma o zaman Buhari ve Müslim diyelim. Yanlış oldu arkadaşlar. Enes'ten, Ebu Musa el-Eş'ari ve Enes'ten rivayetle yine yani. Ve fi rivayetin lehuma. Ma addettu min kethiri savmin. Yani çok oruç hazırlamadım. Ve la salatin. Çok namazım da yok. Ve la sadakatin. Çok sadaka da vermişliğim yok. Velakin uhibbullah ve resulü. Ancak Allah ve Resulünü seviyorum dedi. Ve an İbni Mes'ud'un radıyallahu anh'tan rivayetle kâle buyurdu ki câ raculun, bir adam geldi ila Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam fekale dedi ki ya Resulallah, ey Allah Resulü, keyfe tekulu fi raculin, bir adam hakkında ne dersin? Ahabbe kavmen, bir topluluğu seviyor ve lem yelhak bihim, ama o topluluğa, o topluluktan değil. Fekale Resulullah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam buyurdu ki el mer'u ma men ahabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir dedi. Muttefakun aleyh. Ve an Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet ani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü'nden rivayette aleyhissalatu vesselam kale buyurdu ki Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ennâsu, insanlar ma'adinun, maden gibidirler, madendirler. Ne gibi? Ne madeni gibidirler? Ke ma'adini zehebi, altın madenleri gibi ve fıddati, gümüş madenleri gibidir. Hıyaruhum fil cahiliyeti. Cehalette onların hayırlıları, hıyaruhum fil İslami, İslam'da da en hayırlı olanlarıdır. Ama ne şartla? İzâ fekuhu, dini anlarlarsa, fakih olurlarsa, dinin hakikatlerini anlarlarsa. Vel ervahu, ruhlar, cunudun, E, ordulardır ki e, mücennedetün, evet, e, yani hazır olan birlikler gibidirler ruhlar. Öyle askerler gibidirler. Fema ta'arefe minha, yani birbirlerini tanıyan ruhlar, fema ol bir ruhlar ki ta'arefe minha, birbirlerini tanıdı, tanıyanlar itelefe, birbirlerine karşı muhabbet duyarlar. Ve ma tenakera minha, o ruhlardan birbirini tanımayanlar ihtelefe, ihtilaf ederler birbirlerinin arasında. Rava Müslim, yani berzah aleminde ruhlar birbiriyle tanışıyordu. Onun için bazı insanlar öyle rivayet ediliyor yani. Bazı insanlar birbirine karşı muhabbet duyuyorlarsa nedir o? Zaten ruhlar aleminde de beraberler demektir. E, tanışıyorlar demek ki ruhlar aleminde. Reval Buhari kavlu el ervahu ila ahirihi min rivayeti Ayşe radıyallahu anh'a. Ayşe annemizin rivayetindendir. Ve an Useyr ibn Amr'in der rivayetle yukalu, ona deniyor, ne deniyor? İbn Cabir, İbn Cabir deniyor. Ve ve bi zammil hemzeti ve fethi sinil mühmeleti. Kale dedi ki Ken Ömer ibn Hattab radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz dedi İzâ ata aleyhi, ona geldiği zaman da kim? Emdadu ehlel Yemen, Yemen'den bir kendisine bir imdat, emdat, imdat yani bir birlik geldiği zaman da selhum, onlara sorardı. Efiküm Üveys İbni Amir, İçinizde Üveys var mı? Veysel Karani Hazretlerinden bahsediyor yani kıymetler. Üveys İbni Amir var mı? Hatta ta ki eta ala Üveys'in radıyallahu anh. Üveys gelene kadar Yemen'den gelen tüm birliklere sormuş. İçinizde Üveys İbni Amir diye biri var mı? Fekale lehu, Hazreti Ömer dedi. Ente Üveys İbni Amir, sen Üveys İbni Amir misin? Kale, o zat dedi. Naam, evet. Kale dedi min min muradin, Murat, Muratlı mısın? Sümme min karanin, Karenli misin? Kale naam. Kale, Hazreti Ömer dedi. Fekâne bike barasun, baras alaca hastalığı var mı sende? Febera'te minhu, ondan iyileştin, illa mevdi'a dirhemin, yani o, o vücudundaki ebras hastalığı geçti. Sadece vücudunun bir yerinde bir dirhem miktarı bir iz kaldı. Doğru mu? Kale naam. Ee, Veysel Karani evet dedi. Kale leke validetun, annen var mı? Kale naam, evet dedi. Kale semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'ın şöyle dediğini işittim. Yekul, şöyle diyor. Ye'ti aleykum, size gelecek Üveys İbni Amir. Üveys İbni Amir gelecek. Ma emdadi ehlil Yemen. E, Yemen, Yemen'den gelen e, kuvvet destek birliklerle birlikte gelecek. Min muradin, muratlıdır. Sümme min karenin, karenlidir. Kâne bihi marazun, onun bir hastalığı var. Febera minhu, ondan iyileşti. İlla mevdi'a dirhemin, ancak bir dirhem miktarı kadarı iyileşmedi. Lehu validetun, onun bir annesi vardır ki huve biha, O annesine berrun, çok iyilik yapıcıdır. Lev aksama alallahi, şayet Allah adına bir yemin verse le eberrahu, ne yapar? Allahu Teala onun dileğini yerine getirir. Fe in istata'te, eğer imkan bulabilirseniz en yastagfira leke, e, yani sizin için istiğfar etmesini, sizin için Allah'tan tövbe talep etmesine imkan bulabilirseniz bunu yapın. Fef'al, bunu yapın. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz bu hadis-i şerifi okuduktan sonra dedi ki festagfirli, benim için Allah'tan tövbe bağışlanma iste. Festagfare lehu. Veysel Karani de ne yaptı? Ee, onun için tövbe istiğfarda bulundu. Fekale lehu Ömer, Hazreti Ömer ona dedi eyne turidun, yani nereye gitmeyi arzu ediyorsun? Kale el Kufe, Kufe'ye gideceğim dedi. Kale, Hazreti Ömer dedi ela ektubu leke ila amiliha, yani senin için Kufe valisine bir mektup yazayım mı? Seni orada en güzel şekilde ağırlasın. Kale, Veysel Karan dedi ekunu, olmak istiyorum fi gabra innas, yani olmak diyelim özür dilerim. Ee, fakir insanların arasında olmak ahabbu ileyye, bana daha sevgilidir dedi. Felemma kâne minel âmil mukbeli, önümüzdeki sene gelince hacce raculun min eşrafihim, Kufe'nin büyüklerinden e, birisi hac etti. Fevâfaka Ömer'a, ve Ömer'le de muvaffakat ettiler, yani buluştular. Feselehu an Üveys. <clears throat> Bu zata Hazreti Ömer Üveys'i sordu. Kale dedi ki teraktuhu, e, onu ne yaptık? Bıraktık. Rassel beyti, yani yıpranmış eski püskü bir evde. Kalilel meta, yani mal e, hiç eşya olmayan neredeyse bir evde yaşıyor böyle. Kale, Hazreti Ömer dedi Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'ı şöyle derken işittim. Ye'ti aleyküm, size gelecek Üveys İbni Amir, Üveys İbni Amir gelecek. Ma emdadi ehlil Yemen, e, Yemen, e, Yemenlilerin destek kuvvetleriyle birlikte gelecek. Min muradin, muratlıdır. Sümme min karenin, karenlidir. Kâne bihi berasun, onda beras hastalığı vardır. Febera minhu, ondan iyileşmiştir o hastalıktan. İlla mevdi'a dirhemin, ancak vücudunun bir yerinde bir dirhem miktarı iyileşmemiştir. Lehu validetün, onun bir annesi vardır ki huve biha berrun, annesine karşı nedir? Çok iyidir. Lev aksama alallahi, şayet Allah adına yemin verse le eberruhu, ne yapar? Ee, Allah'ın izniyle duası kabul olur. Fe in istata'te en yestagfire leke, eğer senin için tövbe istiğfarda bulunmasına imkan bulabilirsen fef'al, bunu yap. Yani ondan e, senin için tövbe istiğfarda bulunması için talep, talepte bulun. Fete Üveysen, bu zat da ne yaptı? Üveys'e geldi. Fekale dedi ki istagfirli, benim için Allah'tan tövbe iste. Kale dedi ki ente sen, yani Üveys, Veysel Karan dedi ki ente sen ahdethu ahden, sen daha yeni bir ahitten min seferin salihin, güzel bir yolculuktan geldin.
Festagfirli, asıl sen benim için tövbe talep et. Güzel yerden gelen, e, Mescid-i Haram'dan gelen sensin yani. Fekale kale, adam dedi yine istagfirli, benim için tövbe talep et. Kale Veysel Karan dedi ki ente ahdethu ahden bi seferin salihin, sen güzel bir yolculuktan geliyorsun. Festagfirli, sen benim için talepte bulun. Kale dedi, yani öyle deyince özür dilerim, adam da yine dedi ki festagfirli, hala ısrarla benim için tövbe istiğfarda bulun dedi. Kale Veysel Karan dedi ki lakite Ömer'e, Hazreti Ömer'le mi karşılaştın sen? Kale naam, evet dedi. Festagfara lehu, onun için Allah'tan tövbe talep etti. Fefatine lehu, fefatine fark etti lehu onu ennasu, insanlar fark ettiler. Şuuruna vardılar. Fentalak ala vecihihi, ne yaptı? Veysel Karan da oradan da çekti. Gitti arkadaşlar. İfşa olduğu için. Rava Müslim. Ve fi rivayetili Müslim'in eydan, yine Müslim'de şöyle bir rivayet var. An Üseyr İbni Cabir'den yine enne ehlel Kufeti, Kufeliler vefedu ila Ömer radıyallahu an, Hazreti Ömer'e bir heyet gönderdiler ve fihim, içlerinde de vardı raculun, bir adam, mimmen kâne yasharu bi Üveys'in, Üveys'le alay eden, dalga geçen bir adam da vardı içlerinde. Fekale Ömer, Ömer dedi ki hel huna ahadun minel karaniyyin, Karenlilerden kimse var mı içinizde dedi Hazreti Ömer. Fecâ zâliker racul, bu Üveys'i böyle haline bakıp da alay eden adam geldi. Fakat Ömer dedi ki inne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah aleyhisselatü vesselam kad kâle, şöyle dedi. İnne raculen, bir adam, ye'tiküm, size gelecek, minel Yemeni, Yemen'den, yukalu lehu, ona denir, Üveysun, Üveys denir. La yed'u bil Yemeni, ne yaptı? Yemen'i terk etmedi. Gayrı ümmin lehu, yani annesinin dışında, yani annesi yüzünden hiçbir zaman Yemen'i terk etmedi. Kad kâne bihi beyadun, onda bir beyazlık, alacalık, alacalık hastalığından kalan bir eser vardır. Feda'allâhe Teala, özür dilerim, daha dua kısmı yok. Onda alaca hastalığı vardır. Feda'allâhe Teala, Allah'a dua etmiştir. Fedhebehu, o hastalık ondan gitmiştir. İlla mevdi'at dinari ev dirhemi, dirhem veya dinar miktarı kadar vücudunda bir iz yeri kalmıştır. Femen laqehu minhum, kim sizden onunla karşılaşırsa felyestagfir lekum, sizin için ne yapsın o? İstiğfarda bulunsun. Ondan istiğfar talep edin dedi. Ve fi rivayetin lehu, yine e, Cabir'den rivayetle, İbni Cabir mi demiştik kıymetler, çok özür dilerim. Evet, Useyr İbni Cabir, aynen. Useyr İbni Cabir'den yine rivayetle An Ömer radıyallahu anh kâle, Hazreti Ömer dedi ki inni semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben Resulullah aleyhissalatü vesselam'ı işittim. Yekulu şöyle diyor. İnne hayret tabi'in, tabiinin en hayırlısı raculun bir adamdır ki yukalu lehu Uveysun. Ona Uveys denir. Ve lehu validetun, onun bir annesi vardır. Ve kâne bihi beyadun, ve ebras hastalığı vardır. Femuruhu, ne yapın? Ona uğrayın, ona gidin. Felyestağfir lekum, sizin için ne yapsın? Allah'tan tövbe talep etsin. Kavluhu gabra innâsi ne demekmiş? Bi fethil gaynil mu'cemeti ve iskanil bayi bil meddi ve hum, onlar fukarauhum fakirleridir. Yani o topluluğun fakirleri ve sa'alikuhum ve çalışanlarıdır. Ve men tu'rafu aynuhu ve gözleri tanınmayanlardır. Yüzleri tanınmayanlardır. Min ahlatihim, yani yüzlerindeki tozlardan dolayı, yani çalışan insanlar bunlar. Vel emdadu ne demekmiş? Cem'u mededin, mededinin cemisidir. Ve hum, onlar el a'vanu yardımcılar ve nasirune yardımcılar. Ellezine öyle yardımcılar ki kanu yumiddunel müslimine, Müslümanlara destek oluyorlar fil cihadi, cihatta. Destek birlik yani. Ve an Ömer İbnül Hattab radıyallahu anh rivayetle kâle buyurdu ki İste'zentun nebiye sallallahu aleyhi ve selleme fil umreti. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'dan umreye gitmek için izin istedim. Feezine, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam da bana izin verdi ve kale dedi ki La tensane ya uhayye, ey kardeşim bizi de unutma, min duaike, duanda bizi de unutma dedi Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Fekale ve Resulullah Efendimiz dedi kelimeten bir kelime ki ma yesurruni, beni acayip mutlu etti. Enneli bihet dünya, yani onu dünyaya takas etsem dünyadan daha kıymetli bir şekilde o anda ben mutlu oldum. Yani dünyalar benim oldu diyebiliriz kıymetli. Dünyalar benim oldu. Enneli bihe dünya ne yaptı? Buna karşılık dünyalar benim oldu. Ve fi rivayetin bir rivayette de kale Resulullah dedi ki aleyhissalatü vesselam eşrik ya uhayye, ey kardeşim bizi de ortak yap fi duaike duanda. Hadisun sahihun rava Ebu Davud ve Tirmizi ve kale hadisun hasenun sahihun. Evet, son hadis-i şerifimiz arkadaşlar. Biraz vaktimiz geçti ama babı da bitirmek istedim. Ve an İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayetle kale buyurdu ki kânen nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam idi yezuru, ziyaret ediyor neyi? Kubaen, Kuba mescidini rakiben binekle ev maşiyen ve maşiyen yürüyerek de fe yusalli fi rekateyni, orada iki rekat namaz kılıyordur. Muttefakun aleyh. Bakın ziyaret ediyor Resulullah Efendimiz orayı.
Ve fi rivayetin bir rivayette kâne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ye'ti mescide Kuba'in, Kuba mescidine geliyordu. Külle sebtin, her cumartesi günü, rakiben binekle ve meşyen yürüyerek. Ve kâne İbn Ömer'u yef'aluhu, İbn Ömer de aynısını yapıyordu Resulullah Efendimizin sünneti olaraktan. Evet, burada kalmış olalım. Dersi biraz uzattık, kusura bakmayın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.